Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir EBA hilesi yapacağız arkadaşlar. Dünkü attığım videonun bu ikincisi olacak, part 2. Dünkü videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar geçelim videoyu kısaca. Arkadaşlar arama tuşuna direkt JPG yazıyoruz arkadaşlar. Ve arama sonuçlarında çıkan görsellere arkadaşlar tıklıyoruz sırayla. Burada gördüğünüz gibi 599 tane öğe bulundu arkadaşlar. 599 bunlar da arkadaşlar 3 puan veriyor sizlere. Direkt burada tamamlandı işareti çıkmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanınız geliyor. Ben bunların hepsini yaptığım için bana şu an gelmiyor arkadaşlar. Eğer size de hani yapmadığınız halde gelmiyorsa arkadaşlar 5-6 dakika bekleyin veya bir gün geçsin, kesin gelecektir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Sıradaki ne geçiyoruz arkadaşlar? Burada aynısı gibi PNG yazıyoruz arkadaşlar ve çıkan fotoğraflar arkadaşlar. Hiç video izlemenize gerek yok. Direkt tıklıyorsunuz arkadaşlar ve direkt burada tamamlandı işareti. Yani direkt puanınız geliyor. Benim direkt ben bunları aldığım için bana gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada 23 tane miydi? 23 tane arkadaşlar gördüğünüz. Evet arkadaşlar. Şu an sırayla daha önceki yaptığım videoyu izledim. Onların puanlaması geliyor bana. Benimki sonradan geliyor. Çok fazla yükselttiğim için gördüğünüz gibi video izlemediğim halde geldi. Arkadaşlar emin olabilirsiniz. Kesin geliyor bunlar. Şimdi arkadaşlar ben size hani göstermiştim. PDF yazıyoruz. Geliyordu. Hani bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bunlar 3 puan kazandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer arkadaşlar hani sizler de burada farklı içerik çıkıyorsa, hani 2-3 PDF gözüküp diğeri farklısa konu anlatımına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yeni PDF'ler zaten karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi 386 tane. Bunların hepsi 3 puan kazandırmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar doküman yazdığınız sürece de arkadaşlar doküman. Burada da PDF'ler çıkmaktadır ve videolar, bu videolar arkadaşlar 30 ile 60 saniye arasında, yani 1 dakika izleyebilirsiniz bunları arkadaşlar ve 2117 tane bulunuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu Word dosyaları da size puan kazandırmaktadır. Bilginiz arkadaşlar. Buraya Word yazdığımızda da büyük ihtimalle çıkacaktır hani Word dosyaları. Bu dosyalar da size para kazandır, bu dosyalar da size puan kazandırmaktadır arkadaşlar. Şu an kısa olsun diye bu kadar çektim. Bugünlük EBA videomuz bu kadardı. Eğer evet arkadaşlar, bundan sonraki videoda eğer isterseniz öğretmenlerinizin gönderdiği test cevaplarının hepsini doğru cevaplamak isterseniz hani bu videoyu çekebilirim. Öğretmenleriniz hani çalışmalar gönderiyor size arkadaşlar. Buradaki sorularda hepsini doğru cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Test gönderiyorlar büyük ihtimalle. Bunların hepsini cevaplayabilirsiniz arkadaşlar doğru bir şekilde. Bunların da size videosunu yapabilirim. Eğer isterseniz altta yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bir diğer önceki videoma da like atmayı unutmayın. Benim için like önemli arkadaşlar. Lütfen like atın. Size teşekkür ediyorum. Yeni videolarımız gelmeye devam edecektir.